DNC Solutions Ersoy Show'u sunar. Her hafta birbirinden değerli ve özel konuklarla dolu dolu bir program.
Dağlara yollara adını yazdım, aradım sordum seni bulamadım.
Ersoy Show izleyicilere keyifli anlar yaşatmaya devam ediyor.
Bitecekse bitsin artık bu çile. Şah Sultan olsan da dönmem geriye.
Ersoy Dinç'in bu haftaki canlı yayın konukları Serkan Yiğit ve Nihal Şimşek.
Yokluğunda ay pusuda, yürek susar yanar usulca. Beni böyle.
Ersoy Show Salı akşamı saat 22'de Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da.
Dayanamam. Bir tek benim gerçek olan, sağın yalan sol.